Evet, e, fincanla cin çağırmayı çoğunuz e, duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Kısaca ben cinle nasıl e, temasa geçtiğimi, nasıl bunu yaptığımı yıllar evvel, on beş sene evvel yaptığımı söyleyeceğim. İşte böyle bir aynı şekilde böyle bir beş altı kişi toplanmış, işte alfabe harfleri yazılmış tek tek A, B, C, D diye. Evet ve hayır da yazılmış kağıtlara. Soru soruluyor, işte fincan gidiyor falan. Ben tabii inanmıyordum yani bunu biri götürüyor falan diyordum kendimce. Sonra herkes elini çektiği anda bir koydum parmağımı, bir soru sordum falan. O ara gittiğini hissettim ben. Bir tek benim parmağım var. O zaman anladım ki bu tamam. Sonra ben bundan bayağı etkilendim ve bu işi daha geliştirmek istedim. İstedim. Dolayısıyla e, ilk zamanlar işte günde yirmi dakika, on beş yirmi dakika neyse odaklanarak kendim yalnız böyle elime fincanı koydum. Geldiysen git sağa sola neyse e, şeklinde söylüyordum. İşte benim çağırdığım e, cin ismi işte Tubin. T U B I N, öyle bir ad koydum neyse. Siz de kafanıza göre koyabilirsiniz. Geldiyse ey cinler aleminden işte Tubin, e, geldiysen işte şu tarafa doğru git falan. Eliniz bir parmağınızda şeyde, fincanda e, işte bir santim iki santim neyse kendine götürebilirsin yani ona yardımcı olmak amaçlı. İlk zaman bir konsantre olarak bunu yaptım yani. E, dört beş gün sonrasında zannedersem bir tepki aldım yani. Böyle gitmeye başladı hafif hafif, çok hafif yani güçsüz. Gitmeye başladı. Sonra zaten e, şey yaptık. Devam ettik. Yani aynı şekilde soruyorsun, fincan gidiyor sağa sola. O şekilde bir şey yapmıştım yani. Ama ilk zaman böyle bir odaklanmak gerekiyor. Böyle konsantre olmak gerekiyor. İcabına birkaç santim senin götürmen gerekiyor fincanı falan. O şekilde olduğunu hatırlıyorum yani. Düşünceden dahi okuyabiliyor yani. Düşünce olarak da ben soru sorduğum zaman o şekilde yanıt veriyordu. Öyle bir hatırlıyorum yani. Öyle bir şey yaşadığımı hatırlıyorum. Sonrasında bıraktım. Yani yapmak isteyenler bu şekilde yapabilirler. Evet.